Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşım. Hepiniz hoş geldiniz. Senin sınavına 14 gün kaldı. Hocam peki ben bu 14 günü nasıl değerlendirebilirim dediniz. Arkadaşlar bu 14 günü nasıl değerlendirmen hakkında sana bu videoyu hazırladım. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma ve videomuzu izle. Eğer videomuzu izledikten sonra beğenirsen de beğenmeyi lütfen unutma. Bu 14 günü çok iyi bir şekilde değerlendirmenin birincisi zaten can boğazdan gelir dedik. Sabahları güzel bir kahvaltı yapman lazım. Ben önceki videolarda şundan çok bahsettim. Eğer sınavına az bir süre kaldıysa sen ne yapman gerekiyor? Uyku düzenini oturtman gerekiyor. Bundan kastım ne? Geç saatlere kadar ders çalışma ve sabah erken kalk. Şunu şu şekilde yapabilirsin. Saat 12'de yat, sabah da 7-7.30'da kalkmayı dene. Yani ben 3'e kadar ders çalışayım, sabah da 1'e kadar, 12'ye kadar, 11'e kadar yatayım vesaire. Bunu yapma. Çünkü senin sınavın sabah oluyor. Sabah olduğu için ne yapman gerekiyor? Kendini sabah ders çalışmaya, sabah test çözmeye, sabah deneme çözmeye alıştırman lazım. Sabah kalkma saatini ayarladıktan sonra güzel bir kahvaltını yap. Yumurtanı, reçelini, ondan sonra peynirini, zeytinini güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra arkadaşlar artık ne yapman gerekiyor? Ufak ufak size şunu da belirtmiştim. Sabahları güzel bir deneme çözmemiz lazım. Artık deneme hazırlığı yapman lazım. Deneme hazırlığını da şu şekilde yapacaksın. Odana geçeceksin veya sessiz bir yer bulacaksın. Masan var, sandalyen var. Masanın üzerinde hiçbir şey bırakma. Kitaptır, yok bilgisayardır vesaire, bunları bir köşeye bırak. Ne yapacak? Masanın üzerinde bir tane su. Ondan sonra bu kalemin, kurşun kalemin olacak, açacağın olacak. Varsa zaten yeni bayramdan çıktık. Bir de şekerin varsa bir tane şeker koy, bir iki tane şeker. Bunları koyacaksın. Ve bunları koyduktan sonra optiğini yavaş yavaş dolduracaksın. Zaten sen 9.15'te o masaya oturman lazım. Artık 9.15'te o masaya oturdun. 15 dakika işte optikle uğraş, sağınla uğraş. Yani oraya bir adapte olmaya çalış. Tamam mı? Ve optiği doldurduktan sonra ne olacak? 15 dakikadan sonra saat 9.30'da artık sözel bölüme başla. 9.30'dan başladıktan sonra 75 dakika aralık, ne sağa git ne sola git ne yani dünyadan bağlantın kesilsin. O an ne yapacaksın? Sadece denemeni çözmeye odaklanacaksın. Ve denememizi çözdükten sonra arkadaşlar 75 dakika geçtikten sonra normalde sınavlarda 15 dakika ara vesaire yok. Ama sen artık biraz yoruldun, bir 15 dakika bir dinlen, bir suyunu iç, bir sağına bak, bir camdan bak, bir annene bak kalkmış mı, bir babana kalkmış mı veya bir kardeşlerin ne yapıyor vesaire, bir içeri gittikten sonra tekrar masana oturduktan sonra ne yapacaksın? Sayısal bölümüne başla ve sınavını bitir. Ve sınavını bitirdikten sonra git arkadaşım güzel bir öğle yemeğini ye. Annene söyle işte o saatler işte 12'dir, 12.30'dur. Bu saatlerde senin neyin hazır olsun? Yemeğin hazır olsun. Sen ne yaparsın veya sen bir bayansan ne yaparsın? Kendin de hazırlayabilirsin. Erkekler de gerçi hazırlıyor. Sen güzelce bir yemeğini hazırla. Güzelce bir öğle yemeğini ye. Öğle yemeğini yedikten sonra geldik en önemli durum.
Deneme analizi. Ben bu deneme analizine çok önem veriyorum. Çünkü deneme analizinde senin eksik olduğun noktalar veya çok iyi olduğun noktalar veya hiç yapmadığın noktalar veya bildiğin ama yani sınav anında o anki yaptığın hataları vesaire görebiliyorsun. İşte ben şurada yanlış yapıyorum, ben şurada şu dikkat hatasını yapıyorum veya ben şu konu hakkında eksiğim var vesaire. Bunu artık bir çeteleye mi not tutuyorsun, bir deftere mi not tutuyorsun? Bunu yapman lazım. Nasıl yapayım? Biraz daha açıklarsam, diyelim ki sen mesela 9. soruda konuyu biliyorsun ama o anki bilgi eksikliğinden dolayı yapamamışsın. O zaman mesela Kurtuluş Savaşı ile ilgili diyelim. Eğer o Kurtuluş Savaşı'nda eksik olduğun nokta varsa git bir defterine bak. Kurtuluş Savaşı'nda o eksik olduğun nokta ne? Veya dikkat hatasından olabilir derken sen olamaz aldın. İşte bunu ne yapman lazım? Ya ben burada bak okurken hatalı davranmışım. İşte diğer deneme sınavında ben bunu yapmayacağım diye düşünmen lazım. Veya şu konuyu boş bırakmışım. Ya şu soruyu 3 denemedir ben çözemiyorum. O zaman o konuyu bir baştan çalış. Bu konuda neler vardı, neler yoktu. Bunları en baştan o boş bıraktığın sorulara odaklanman gerekir ve derken tüm soruların analizini güzelce yapman gerekiyor. Bu analizi yaptıktan sonra zaten netlerin ufak da olsa az buçuk yukarı doğru çıkacak. Ama eğer deneme analizi iyi yapmazsan, yani işte ben deneme sınavına girdim 10 tane doğru 15 tane yanlış vesaire, yanlışlarına bakmadım veya doğruları neden doğru yaptığını veya boşları neden boş bıraktığını vesaire düşünmeyip bir tarafa bırakırsan netlerinde yukarı doğru çıkış sağlamaz. İşte yukarı doğru çıkış sağlaması için iyi bir deneme analizi yapman lazım. Dikkat edersen sabahtan öğleye kadar güzel bir deneme çözerek ne yaptık? Zamanımızı iyi değerlendirdik. Bana göre eğer öğrencinin sınavına az kalmışsa günlük 2 tane deneme çözmeli. Bir tanesini işte sabah bu saatlere, yani normalde sınava gireceğin saatlere koy deneme sınavını. İkincisini de arkadaşlar herkesin yemek saati farklı olabilir. O zaman o yüzden tam net saat veremiyorum. Diyelim ki mesela ben 7'de yemek yiyorum, akşam yemeği. 7'de yemek yiyorsam sen ne yapacaksın? 8'de bir deneme koy. Deneme sınavında yine tekrar masanın etrafında bir şey olmasın. Suyun olsun, şekerin olsun, kalemin olsun. Sen akşamda bir tane deneme yapman lazım. İşte akşamda geç saatlere kadar ne yapacaksın? İşte saat 12'ye kadar, geç saat dediğim 12'ye kadar da deneme analizini bitirip eksiklerine bakıp diğer günler o şekil değerlendirmen gerekiyor. O halde bizim bu videodan anladığımız tek noktalardan bir tanesi, önemli noktalardan bir tanesi iyi bir deneme analizi yap. Zaten diğer videomuzda bu olabilir. İyi bir deneme analizi nasıl yapılır? İşte boşluları ne yapmam lazım hocam? İşte yanlışları şu şekil yapmışım. Nasıl deneme analizi yapmam lazım? Onunla ilgili de çok yakında video gelecektir. Şimdiden kendinize iyi